Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bunları kapıştırıyoruz. Bu Wither ve hmm, böyle bir dragon'u kapıştırıyoruz. Şunu şuraya koyalım. Bunu da koyalım. Aa, Karnı sataşıyordu ona. Patlasın şu Wither'ı bir. Asıl Dragon versus Wither. Bu fight başladı, tamam. Ağzından ne atıyor lan bu? Dragon'dan güçlüler oğlum bunlar. <laughs> Oha. Den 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 den. Ha, bu da katılıyor. Yazık. Ee, çok yazık. Gel lan. He. Aa, binilebiliyormuş. Salak mıyım? Neyse. Bunu koyalım. Arkadaşlar şimdi bunlar savaşıyor. Aa, of, bitirin. Aa, öldü. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay. Bu da etrafa patlatıyor. Ben ona göstereceğim lan. Hep kaybediyoruz ya. Bay bay.